eRacing Academy olarak yaklaşık iki buçuk senedir siz değerli izleyicilere, sim severlere ve Türk sim topluluklarına eğitici, öğretici, rehber niteliğinde içerikler üretmeye çalıştık ve bununla beraber hep ödüllü organizasyonlar, ödüllü yarışmalar yaptık. Ve sonunda eRacing Academy olarak YouTube'un yeni katıl özelliğini aktif hale getiriyoruz. Katıla sırf eRacing Academy'ye finansal katkıda bulunmuyorsunuz. Aynı zamanda biz de sizlere seçeceğiniz kategoriye göre, abone olacağınız seviyeye göre farklı farklı içerikler, farklı farklı imkanlar sunuyor olacağız. Bütün kategorilerin fiyatlarını ve size katkısını, faydasını, içeriklerin hepsini açıklamada bulabilirsiniz. Tabii size şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Lütfen katıl sekmesine sık sık uğrayın. Çünkü zamanla yeni seviyeler, yeni kategoriler ekleyeceğiz ve bunlara göz atmanızı tavsiye edeceğim. Şimdiye kadar verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederiz. Gelin arkadaşlar hep beraber büyüyelim ve Türkiye'deki sim topluluklarına katkıda bulunalım.